Evet Mehmet Bey, böyle bir müzeyi yapmak nasıl aklınıza geldi? Harika eserleriniz var.
Gençliğimden beri hobi olarak başladığım eski objeleri, eski eserleri, aile yadigarı objeleri toplamaya başladım. Bundan sonra da gene devam ediyorum. Kültürümüzü, yaşadığımız büyüklerimizin kullandığı eski eserleri, aletleri, ev eşyalarını toplamak bir hobi olarak halen devam etmektedir.
Çocukluğunuzdan gelen bir...
Evet, çocukluğumdan beri topluyorum ve halen devam ettiriyorum çünkü gelecek nesile bir şeyler bırakmak zorundayız.
Peki bu eserleri toplarken hibe olarak mı verdiler, ücretli mi aldınız? Nasıl topladınız bu kadar güzel eserleri?
İlk başta kendi ailemizde olan eserleri toplamaya başladım. Daha sonra da benim bu hobimi bilenler, duyan arkadaşlarım, dostlarım bana hibe olarak, hediye olarak vermeye başladılar. Zaten görsel basında paylaştığımız zaman arkadaşlarımız gene bize hediye olarak veriyorlar.
Eserlerini veriyorlar.
Evet.
Peki bundan sonraki gayeniz ne? Bu eserleri ne yapacaksınız?
Bundan sonraki gayemiz,
Sizde mi kalacak yoksa bir başka müzelerde veya Ezine içerisinde değerlendirmeyi düşünüyor musunuz?
Valla ömrüm yettiği kadar toplayacağım ve Ezine'mizde kurulacak olan bir teşebbüs olursa, zaten daha önce bir başlattık, müzemize hibe olarak vereceğim. Çünkü bundan sonra gelecek arkadaşlar, nesiller bunları görsünler. Daha önce yaşanmış, kullanmış eşyalar, objeleri tanımalarını istiyorum.
Gayeniz o zaten, ünit amacınız.
Evet.
Peki kaymakamlığı olsun, belediyeyle görüştünüz mü hiç? Müze konusuyla ilgili.
Belediye başkanımızla görüştük. O da bu konuda çok duyarlı. İnşallah bize yardım edecek.
Bir müze oluşturalım diyorsunuz yani.
Evet, evet inşallah.
Peki eserlerinizden tanıtmak istediğiniz var mı?
Tabii tanıtabiliriz.
Mesela şu ağaçtan bir bardak var.
Onu gösterelim. Bu görmüş olduğunuz eski bir deyim vardır. Eski çamlar bardak oldu. Bu özel olarak benim için dünürüm Osmaniye'den yaptırmış, göndermiş. Tek parça halinde hiç çivi kullanmadan altı oyularak bir kaşık vasıtasıyla içine su tabii tamamen el emeği, göz nuru, içine su konulabilir.
Tamamen oyma değil mi?
Şu anda bile kullanılabilir.
Evet.
Şu görmüş olduğunuz gazete 1961 sene tarihli Bayramış'ta çıkan iki sayfalık bir yerel gazete. O zamanlar dedem rahmetli Mehmet Kırcı buna aboneymişti ve o günden bugüne kadar saklanmış ve şu an bizde halen mevcut.
Nasıl geçti elinize?
Babam bunu saklamış. Bunun bir de anısı var. Babamla annemin evlilik yıl dönümünü, evlilik gününü hatırlatmak için bize jest yapmışlar. Dedeme hediye etmişler.
Gazetede yayınlamışlar onu, değil mi?
Evet, yayınlamışlar. O günden bugüne kadar da ben de güzelce koruyorum bunu.
Küçük terlikler görüyorum. Onlar nedir?
Bunlar Ezine'de de daha önce yaşamış, şu anda torunu Çanakkale'de dişçi olan Erdinç Bey'in dedesinin araba lastiğinden yapmış olduğu çocuk terlikleri.
Evet.
Hiç kullanılmamış.
Tamamen el yapımı.
Evet, el yapım bir ayakkabıcı arkadaşımız bana hediye etti.
Evet.
Şu yukarıda görmüş olduğunuz eğer gene bir komşum olan Bener Ersoy'un dedesinden kalma en aşağı 80 senelik.
Eğer.
Evet. Daha başka eserlerimiz de var. Şu görmüş olduğunuz takunyalar bazı bölgelerde nalın denilir. Ezine'de Fesli Mehmet olarak tanınan Mehmet amcanın kendi yapmış olduğu takunyalar. Hatta
Kalıpları galiba onlar da.
kendisi rahmetli oldu fakat kalıpları bize kadar ulaştı. Bunları da özenle saklıyoruz.
Tamamen bunlar hep Ezine'nin vatandaşları değil mi?
Evet, hepsi Ezine, evet.
İş şeylere yani iş yaşanmış iş mekanları olanlar.
Ezine'de yaşamış. Evet.
Peki Mehmet Bey, bir de aşağıda tuğlalar var. Onlar nedir?
Bu görmüş olduğunuz tuğlalar, şunlar Çanakkale Eceabat ilçesinden bir arkadaşım hediye etti. Maydos yazıyor. Rumca Maydos Eceabat demek. Şu görmüş olduğunuz yerde görmüş olduğunuz da yapan firmanın isimlerinin baş harfleri. Kim imal ettiyse onların isimleri yazıyor bunlarda.
Tuğlalarda değil mi?
Evet. Şu görmüş olduğunuz gözlük de rahmetli babaannemin ninesinden kalma, çok orijinal, çok değişik, en aşağı 100 senelik bir gözlük.
Evet, herhalde en eski eser de o.
Evet, en eski elimizde şu anda en eski bu. Yani özenle hepsini saklıyorum.
Bir de bir şey dikkatimizi çekti. Çanka gazozları şişesi.
Bu da Çanakkale'mizin meşhur Çanka gazozu, sade gazoz, meyvalısı falan çok çeşitleri vardı. Ben bunları son zamanlarına eriştim ama şu anda imal edilmiyor. Bu da hatıra olarak.
Eski sinemalarda satılan Çanka gazozları.
Evet. Evet. Bir arkadaşım hediye etti gene bunu da.
Birbirinden güzel hediyeler, evet. Eserler.
Şu görmüş olduğunuz ayakkabılarda Ezine'de gene meşhur ayakkabıcı Basri amcanın, rahmetlinin bir ayakkabıcı firmasına satılmak üzere verdiği ayakkabılar. Hiç kullanılmamış. Bunlar ilk günkü gibi en aşağı 50 senelik.
Peki Mehmet Bey, iç astarları biri başka biri başka. Basri Usta'nın.
Valla o zamanlar herhalde dikkat edilmiyordu bunlara.
O da özel ibadet.
O zamanlar böyle yapılmış, hiç giyilmemiş, sıfır. Yepyeni ayakkabılar.
Bunlar nasıl geçti elinize?
Şu anda ayakkabıcılık yapan Saim Yücel'in oğlu Mehmet Yücel'den bize hediye olarak verildi.
Harika. Bir de orada bir taç gibi bir şey var. O ne Mehmet Bey?
Bu da annemin gelinlik tacı.
Ay vay.
Bizim evde gelenek mi diyeyim ne diyeyim, yani hiçbir şey atmayız. Bunları böyle saklamışık.
Peki. En son söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bundan sonra size böyle hediyeleri, tarihi eserleri buraya bağışlamak isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Valla bu çekimimizi seyreden büyüklerimiz, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz elinde bulunan eski zamanlarda ailesinden olan veya başka yaşanmış objeleri atmasınlar, saklasınlar. Gelecek nesil için bir değer olsun. Eğer getirirlerse biz özenle saklarız. Gene Ezine'miz için müzemize bağışlarız. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Atılmayacak, yere gelecek, değerlendireceğiz diyorsunuz.
Evet. Atmayacakları şeyleri bize verebilirler. Biz de güzelce saklarız.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.